Merhaba değerli izleyenler. Bugün kobane davasından söz etmek istiyorum. Ülkemizde hukukta yapı bozum olarak niteledi e, evin kışanak bu süreci. kobane davasında özellikle de Aysel Tuğluk hakkındaki gelişmeler nedeniyle ciddi bir hukukta yapı bozumdan hukuk bürokrasisindeki bir çöküşten, usulsüzlük ve kuralsızlığın hakim oluşundan e, söz etmek mümkün. E, Gülten Kışanak'ın kızı Evin Kışanak ile yaptığım görüşme sonrasında şunları çok daha net anladım. E, dava sürecinde, daha doğrusu Sincan Adliyesi'nde, Ankara Sincan Adliyesi'nde dün görülen 5. duruşmaların 5. gününde e, Gül, e, Gülten Kışanak, e, Yüksekdağ ve e, Aysel Tuğluk Kocaeli Kandıra Fethi Kadın Kapalı Cezaevinden Segris sistemiyle, sesli ve görüntülü iletişim sistemiyle katıldılar. Ve bu katılma sırasında Aysel Tuğluk'un durumu e, son derece açık ortada görüldüğü zaman e, avukatını tanıyamadığı zaman örneğin e, Eğilip yanındaki arkadaşlarına bu kim diye avukatı hakkında soru sorduğu zaman sevgi sisteminde mikrofon açıkmış. Bunu salon ve mahkeme heyeti duyduğu halde mahkeme heyeti hemen e, mikrofonunu kapatmış. Yani gözler kaçırmak istiyorlar Aysel Tuğluk'un durumuna. Baştan olarak şöyle bir özetleyebiliriz. Aysel Tuğluk ve Kobaylı davası başlıyor. E, gelişmelerini ve neden hukukta hukuk yapı bozum anlamına geldiğini. 6 Ekim 2014 olaylarını, Kobani olaylarını hepimiz hatırlıyoruz. 2014 yılı kaotik bir yıldı zaten. İşte 24 Haziran seçimlerinde AKP'nin son derece düşük bir oy alması, AKP'nin içinde zaten e, sorunların yaşanması ve 1 Kasım'da seçimlerin tekrar edilmesi. E, koalisyon kurmak yerine yeniden tek başına iktidar olmak için 1 Kasım'da seçimlerin yenilenmesi sürecini hepimiz hatırlıyoruz. E, Kobani olayları dediğimiz ise IŞİD saldırılarının e, Kobane kentinde yoğunlaşması, Kürtlerin ve Ezidilerin e, çok büyük e, katliama tabi tutulması IŞİD tarafından. IŞİD'in bu saldırıları üzerine Kobane'deki Türkler aslında bizim ülkemizdeki Kürtlerin akrabaları, yakın akrabaları. Suriye sınırı zaten biliyoruz ki cetvelle çizilir gibi dışarıdan hazırlanan bir sınırdı ve pek çok aile Kürt, Türk, Arap, pek çok aile birbirinden ayrı düşmüşler. Birisi sınırın bu tarafında Türkiye vatandaşı, diğerleri sınırın diğer tarafında Suriye vatandaşı olarak kalmışlardı ve yıllar boyunca e, özellikle Kürt ailelerde birbirinden kopmak pek yaşanmadı. Kürt aileler birbirleriyle ilişkilerini sürdürdüler ve Kobani olayları sırasında sınırın bu tarafında kalan Kürtler, sınırın öbür tarafında kalan akrabalarının, soydaşlarının, e, oradaki Kürtlerin çektiği zulüm karşısında Türkiye'nin harekete geçmesini istemişlerdi. Türkiye harekete geçmedi, bekledi Türkiye. Aslında o sırada eşitle mücadele için uluslararası e, ortaklıklar kurulmuş, askeri tedbirler alınmış ve e, bazı çalışmalara girişilmişti. Askeri müdahaleler yapılıyordu ancak Türkiye Kobane'de bu müdahaleye girişmeye gerek görmedi o zaman. Olaylar patlak verdi. E, Selahattin Demirtaş'ın o zaman attığı tweetler üzerine HDP yöneticilerinin ki o zaman eş başkanı olan Figen Yüksek'den, o tarihte Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı olan Gülten Kışanak ve Aysel Kuluk suçlananlar arasında oldular. Bu olayların temelinde Türkiye'nin duyarsızlığı yatıyor ve Türklerin müdahale edilmesi talebi yatıyor. IŞİD'in orada durdurulmasını istediler, ancak bunlar mümkün olmadı ve Türkiye'nin içerisinde kanlı olaylar yaşandı. Çok ciddi e, şiddet olaylarıyla çok sayıda ölen oldu. Çok sayıda ölen, Türk'ten fazla ölen e, insan oldu ve bu çok sayıda ölümlerin ve ciddi yaralanmaların içerisinde iktidar sadece Yasin Börü isimli gencecik çocuğumuzu gördü. Sadece onu gördü. Kürt olmadığı ve o sırada işte kurban eti dağıtmak için çıktığında öldürüldüğü şeklindeki iddialarda veya iddia deneyelim olayla Yasin Börü gündemimizde kaldı ama 44 civarındaydı zannediyorum öğrenler. Diğerlerinin hepsi hemen hemen Kürtlü iki polis yaralanmıştı diye hatırlıyorum. Şimdi bütün bu olaylara baktığımızda bu olaylarda e, iktidarın ciddi bir zaafı var. İktidarın ciddi zaafı aslında seçim kaybıyla birlikte daha doğrusu seçimlerde tek başına iktidar olamamanın getirdiği bir zaafla birlikte koalisyon kurmak, kurmama, ikercikli tutumları e, nedeniyle bir iktidar boşluğu yaşandı orada ve çözüm sürecinde gösterilen, e, izlenen güvenlik politikası o anda da devam etti. Kobani olayları sırasında bölgeden gelen haberler ve tanıklıklar ortalıkta hiç polisin olmadığı yönündeydi. Her an, her sokakta pek çok polis aracı, pek çok polis ve hatta polis araçlarıyla bir çocuktan öldüğü sokaklarda o tarihte hiç polisi etrafta görmemeli. Burada e, gerek iktidarın gerekse güvenlik zafiyetinin e, yarattığı sonuçlarda yıllar sonra suçlanan sadece TDP oldu. Ne kamu görevlilerinden ne iktidardan herhangi bir şekilde suçlanan olmadı ve 2015 yılında Cumhuriyet Savcılığı'nın dosya hazırlamaya başlaması sonra 2021 yılında Davaya dönüştü. 2021 yılında ilk duruşmalar gerçekleştirildi ve dün daha doğrusu pazartesi günü duruşmaların Sincan adresinde görülen duruşmaların beşinci günü tamamlanmıştı. Ve bu beşinci günde Aysel Tuğluk'un ifadesi alındı. Aysel Tuğluğun durumu ne? Aysel Tuğluk, demans hastası olarak teşhis kondu. Üniversite e, hastanesinden verilen raporda bu e, hastalığın geri dönüştüz olduğu belirtiliyor ki hepimiz bunu biliyoruz ve savunma yapmasının mümkün olmadığı belirtiliyor. Adli tıp kurumu ise demans teşhisini doğrulamakla birlikte lütfen savunma yapabilir dedi. savunma yapabilir olma halinin bilimde bir yeri var mı bu son derece önemli bir konu. Yani demans hastalığının seviyeleri vardır elbette ama bu kısmen savunma yapmak halinin bilimsel izahı nedir? Bu adli tıptan gelen raporda bu belli değil. Mahkeme adli tıptan gelen raporu kabul etti ve kısmen savunma yapabilir değerlendirmesine dayanarak Aysel Toluk'tan savunma istedi. Fakat Aysel Toluk savunma yapabilecek durumda olmadığını buraya gelerek kendisi söyledi. Oraya gelerek kendisi söylediğinde tekrar sorulara devam etti mahkemeyi. heyet. Mahkeme heyet sorulara devam ederken Aysel Tuğluk bu soruların çoğunluğunu anlamadı. Soruların e, içinde geçen şahıslar Aysel Tuğluk hakkında suçlama yönelden bir tanığın sözleri. O tanık hakkında tanıyıp tanımadığı sorusu yöneltildi. Tanımadığını, bir şey hatırlamadığını, o günlere dair bir şey e, hatırlamadığını bilmediğini söylemesine rağmen sorular devam ederken e, Aysel Tuğluk yanındaki avukatını tanımadığı için Gülter Kışanak ve Yüksek daha dönerek bu kim diye sorduğunda bu sevgi sistemine yansıdı tanıklıklara göre. Ama hakim hemen kapattı mikrofonu. Bunun dışında hakim Gülten Kışanak hakkında Yapılan bu muameleyi çünkü tam bir eziyet. Kendisini savunabilecek durumda olmayan hasta bir insanın e, tutuklu üstelik de 6-7 yıldır tutuklu ve hastalığının gelişmesinde tutukluluk halinin cezaevi koşullarının etkisi son derece bariz bir şey. Ve buna rağmen ne yaptılar? Sorulara devam ederken avukatların araya girip avukatların e, Aysel Tuğlu'nun durumuna dikkat çekme konusunda. E, ve mahkeme heyetini insafa davet etmesi, hukuka davet etmesi bile sözlerinin mikrofonları kapatılarak kesilmesiyle sonuçlandı. Türkiye'de iki ayrı hukuk sistemi olmalı herhalde diye düşündürdü bu durum. İki ayrı hukuk sistemi olabilir Türkiye'de. Birisi darbeciler için, birisi Türkler için. iki ayrı hukuk sistemi var gibi. Çünkü yine aynı hastalık demans teşhisiyle 28 Şubat'ın karar verici başalarından çevik bir e, genelkurmay ikinci başkanı idi o tarihlerde çevik bir karar vericilerden ve e, şu anda 28 Şubat davalarının sonucunda hükümlü olarak Silivri cezaevinde cezasını çekmekteyken birkaç ay önce Adli Tıp Kurumu'nda ona da demans teşhisi kondu. Bir yıldır Aysel Tuğluk hakkında demans teşhisi nedeniyle tahliye istenirken, talep edilirken gerçekleşmemesine rağmen Çevik bir hakkında verilen rapor birkaç ay içerisinde hemen sonuçlandı ve salı günü Çevik tahliye edildiğini haberlerden öğrendi. Ama Aysel olup pazartesi günü bir gün öncesinde aşırı zorlamalarla işkenceye, eziyete dönüşen aşırı zorlamalarla ifade vermek için baskı altında tutul. Bütün bunların o hastalığın ilerlemesinde olumsuz etkilerinin yanı sıra aynı koğuşta o hasta arkadaşlarını zor durumda bırakmamak için yardım eden figer yani yüksek davet gülden kışanak içinde son derece zorlayıcı bir durum olduğunu kabul etmek lazım. Böyle hastaların ailelerinin yanında olması gerekiyor ama hapishane koşullarında kendileri de ileri yaşta yani çok genç olmayan iki arkadaşıyla birlikte aynı koğuşta onların bakım desteğine muhtaç halde zorla yaşatılıyor. Bu devlet olarak e, utanç verici bir şey. Yani böyle bir devletin vatandaşı olmaktan utanç duymamak mümkün değil. Bunun için Kürt olmak gerekmiyor. Bunun için Türk olmak e, veya işte sağcı, solcu herhangi bir şekilde iktidara yakın ya da karşı olmak vesaire değil. İnsan olmak yeterli ve hukuka inanmak, hukukun gerekliliğine inanmak yeterli. Bunları görebilmek için. Dolayısıyla ülkemizde herkesin itiraz etmesi, hasta mahkumların ve tutukluların kesinlikle bu hastalık şartları göz önüne alınarak savunmasının buna göre yapılmasını sağlamak ve tahliye etmek gerekiyor. Yasalarımız bunun için uygun olmasına rağmen yasalar uygulanmıyor. Dedik ya iki ayrı sistemi uygulanır gibi bir hal var. Kürtler söz konusu olduğunda işkenceye varan sorgulama yöntemleri mahkeme salonunda da gerçekleşiyor. Mahkeme salonunda herkesin gözü önünde gerçekleşen e, Aysel Tuğla'ya yönelik bu eziyetin dışında başka şeyler de var. E, Yıllardır süren, uzun süre iddianamesine hazırlanıp e, 2021'de başlayan Kobani davasında pek çok çelişkili durum var. E, bu çelişkiler defalarca yazıldı, çizildi ama görmezden geliniyor. E, bütün bu olaylar, Kobani davası ve Aysel Tuğlu'nun durumu bana eski bir hikayeyi hatırlattı. Muaviye ile ilgili dişi ve erkek deve hikayesini hatırlarsınız. Göfeli, bir yolcunun Şam'a gittiği zaman ki o tarihte Ali ile Muaviye arasındaki savaş sürmekte. Hz. Ali Tufe'de hilafet ederken Muaviye Şam'da kendi ne halife ilan edip iktidarını kurmuş durumdaydı. İşte böyle bugünlerde Muaviye'nin otoritesinin derecesini anlatan bir hikaye. Tufeli yolcunun devesi çalınır ama devesini gördüğünde, çalan kişiden devesini istediğinde o benim devem der. Erkek deve, dişi deve tartışması yapılır. Bu deve erkek devedir der. Benim devem de kaybolan devem de erkek deveydi ve bu deve benim devem demesine rağmen hayır bu dişi devedir der. Kadı dişi deve olduğuna karar verir. Ee, ve küfelinin değil Şamlı'nın devesi olduğuna karar verir ve Muaviye'nin sözü. Ee, e, der, sen de biliyorsun, ben de biliyorum ki bu deve erkek devedir ve senindir. Ama git küfeye döndüğünde Ali'ye söyle de ki Muaviye'nin erkek deveye dişi deve diyecek ee, inanmış on bin adamın var. Ayağını denk al. Şeklinde yolcuyla Hazreti Ali'ye mesaj gönderdi. Evet, hukuku alt eden, yok sayan e, böyle bir uygulama bana, Kobani davası bana erkek de ve dişi de ve Muaviye Ali meselini hatırlattı. Çok, son derece benziyor. Yani bugünün iktidarları 10 bin hukukçuları olabilir, onların ak dediğine kara diyecek, e, deneyecek. Daha doğrusu siyaha beyaz demeye hazır olan e, ee, 10 bin hukukçuları olabilir ama gerçek değişmiyor, hakikat değişmiyor. Bu topluma zarar veriyor, çok götürüyor. Hukuk bir yapı bozma tabi tutulmuş ve bu e, yapı bozum hali hukuk bürokrasisini çökertmişken e, çökertmek yolundayken yani keyfi hukuktan çok daha öteye geçip e, hukuku çökertme haline gelmişken bundan ne iktidar fayda sağlar ne toplum fayda sağlar. Bizim ayağımızı hep birlikte denk almamız lazım. iktidarıyla muhalefetiyle, Türküyle, Kürtüyle, sağcısıyla, solcusu, dindar sekülleriyle hepimiz oturup ayağımızı e, oturup düşünüp ayağımızı denk alıp ona göre adım atmalıyız ki çöküşte olan bir topluma dönüşmeyelim. Çünkü bu gidiş gerçekten çok tehlikeli bir gidiş. Değerli izleyenler, bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.